Bunu İmam Buhari rivayet ediyor. Hac mevsiminde insanlar hepsi toplandıkları zaman adamın bir tanesi diyor ki vallahi eğer Ömer ölürse ben falanca adama biat edeceğim. Çünkü diyor zaten peygamber vefat ettiğinde Ömer de Ebu Bekir'e böyle biat etmedi mi? Yani hani peygamberimiz vefat ettiğinde kimi halife seçelim dediler. Ömer radıyallahu anh Ebu Bekir'in elini tuttu, ben Ebu Bekir'e biat ediyorum dedi. İnsanlar da Ebu Bekir'e biat ettiler. Ben de Ömer ölürse diyor, vallahi aynı şekilde falanca adam ismini de veriyor, ona şey yapacağım, biat edeceğim diyor. Ömer radıyallahu anh'a bu söz ulaştığı zaman ben bugün diyor öyle bir konuşma yapacağım ki bu Müslümanların işini onlardan gasp etmek isteyenlere derslerini vereceğim. Yani hani hangi had bilmez kendi kafasından İslam ümmetine halife tayin edeceğini söylüyor diye. Abdurrahman İbni Avf bu sözü işittiği zaman Ömer radıyallahu anh'ın yanına geliyor. Ey müminlerin emiri diyor, böyle yapma. Çünkü diyor şu anda biz hac mevsimindeyiz ve hac mevsimi insanların basit olanlarını ve ayak takımını bir araya toplar. Biz hac mevsimindeyiz. Hac mevsimi insanların ayak takımlarını ve basit olanlarını bir araya toplar. Sen kalkıp bir konuşma yapmaya kalksan senin etrafını ilk saracak olan insanlar onlardır. Yani şimdi mesela şöyle düşünün, bir hoca bir yere girdiği zaman misal normal aklı başında Müslümanlar yerinde oturur. Yeni Müslüman olan, tanışmak isteyen, bir şeyler öğrenmek isteyen de etrafını sarar. Aynısını söylüyor. Yani sen şimdi ayağa kalksan senin etrafını sahabenin büyükleri sarmayacak. Hepsi seni zaten 20 senedir görüyor. Kim senin etrafını saracak? Sağdan soldan gelen toplaşanlar senin etrafını saracaklar diyor. Korkuyorum ki senin söylediğin sözü anlamasınlar. Götürüp İslam aleminin dört bir tarafına da uçursunlar. Yani bu sözü uçursunlar ve bambaşka bir etki bıraksın insanlar üzerinde. Sabret diyor. Bekle, Medine'ye gel. Çünkü Medine hicret ve sünnet yurdudur. Orada fıkıh ve ilim sahibi insanlar vardır. Yapacağın konuşmayı onların arasında yap. Onlar seni anlar. Ne demek istediğini anlarlar diyor. Şimdi bakın burada Abdurrahman İbni Avf'ın bir davetçi olarak, bir terbiyeci olaraktan hikmet sahibi olduğunu görüyoruz. Demek ki kardeşler, teşkilat anlamında veyahut da işte Müslümanları ilgilendiren meseleler bütün Müslümanların yanında konuşulmaz. Hatta bütün Müslümanların yanında veyahut da yeni Müslümanların yanında konuşulduğu zaman bu yanlış etkiye veyahut da farklı şeylere sebebiyet verebilir. Ondan dolayı Abdurrahman İbni Avf Ömer radıyallahu anh'a ne diyor? Müslümanlarla ilgili bir sıkıntıyı insanların arasında konuşma. Bekle gel Medine. Orada sana akıl verecek, senin söylediğini anlayacak Müslümanlar var. Sen onlarla beraber bu konuyu konuş. Şimdi burada ben özellikle vakada var olan çok ciddi bir sıkıntıya değineceğim. Şimdi normalde Müslümanlar şuna alışmışlar. Yani genel olaraktan Müslümanlar her türlü meselenin kendileriyle konuşulmasına alışmışlar.
Doğal olaraktan sen bir adamla bir meselenin arasına perde çektiğin zaman adam şaşırıyor. Allah Allah diyor. Yani biz Müslüman değil miyiz? Niye işte bize güvenmiyor musunuz? Müslüman Müslümanın elinden dilinden emin olmamalı mıdır? Ya kardeşim sen Müslümansın. Bu ayrı bir mesele. Fakat bu meseleyi sana anlatsam bu mesele sana fitne olacak. Yani senin ayağını kaydıracak bu mesele ve bu Allah Resulü'nün sünnetinden değil. Allah Resulü Musab'a güvenmiyor mu? Allah Resulü Abdurrahman İbni Avf'a güvenmiyor mu? Allah Resulü Ubeyde İbni Cerrah'a, hepsine güveniyor. Ama bir meseleyi konuşacağı zaman Ebu Bekir ve Ömer'le sabahlıyor. Müslümanlarla alakalı bir mesele konuşulacağı zaman Ebu Bekir ve Ömer ile Allah Resulü oturup sallallahu aleyhi ve sellem onlarla istişare ediyor. Onun için kardeşler, normalde bizim büyüklerimiz, hocalarımız, abilerimiz, bize yol gösteren insanlar bizim yanımızda her meseleyi konuştuklarında bizim buna itiraz etmemiz lazım. Burada bir problem var dememiz lazım. Yani bu başımızdaki insanlar hikmet sahibi insanlar değiller demek ki dememiz lazım ki beni ilgilendirmeyen bir meseleyi benim yanımda konuşuyorlar diye. Herkesin yanında her meseleyi konuşan insanlar hem İslam davetinin esaslarına aykırı davranıyorlar. Bu ayrı bir mesele. Hem de aynı zamanda Müslümanları fitneye düşürmüş oluyorlar. Bu da apayrı, bu da bambaşka bir mesele. Onun için kardeşler bizler davette, iç davette, yani içe dönük olan davette hikmet gereği herkes kendini ilgilendiren meseleleri bilmek, herkes kendini ilgilendiren meselelerle alakadar olmak zorundadır. Yani Allah Resulü ne demişti bize hadis-i şerifte? Min husnil islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi. Kişinin İslam'ının güzelliğindendir, kendini ilgilendirmeyen şeyleri terk etsin. Bakın kardeşler, bir insan Müslüman olduktan sonra ya İslam'ını güzelleştirir ya da İslam'ını çirkinleştirir. İki tabir de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde kullanılmış. Siz İslam'ını güzelleştiren insanlardan olun. Yani ya Rabbi sen beni İslam'a hidayet ettin, ben de İslam'ımı güzelleştirmek için bir çaba sarf edeceğim diye bunun için mücadele edin. Bunun bir yolu da nedir? Bu derste bunu paylaşmış olalım. Bizi ilgilendirmeyen meselelerle alakadar olmamaktır. Yani mesela diyelim ki ben buraya bir dinleyici olarak gelmişsem konuşmacının işine karışmayacağım. Ben buraya işte diyelim ki bir organize var. Ben buraya eğlenmek için gelmişsem organizeyi tertip eden adamların işlerine karışmayacağım. O benim işim değil. Benim işim burada dinlemek, birinin işi oturmak, birinin işi temizlemek, birinin işi güvenliği sağlamak, birinin işi organizeyi tertip etmek. Benim işim neyse ben kendi işimle ilgileneceğim. Ve bu tip meselelerin benimle konuşulmasıyla alakalı bunun önüne de bir şey çekmemiz lazım. Bir set çekmemiz lazım. Ta ki davette hikmet demiş olduğumuz şey yerine gelsin. Mesela ben bununla ilgili bir örnek de aktarayım size kardeşler. Mesela diyelim ki yeni Müslüman olan insanlar var. Eski Müslüman olan insanlar var. Bu konuştuklarım hep iç davetle alakalı meselelerdir.
Şimdi eski Müslüman olan gün geçtikçe önce akidesini öğreniyor. Ondan sonra fıkhını öğreniyor. Ondan sonra edep öğreniyor. Bu üçü evvela. Yani bu üçü olmadan siyaset yok. Önce akidemizi öğreneceğiz. Sonra fıkhımızı öğreneceğiz. Sonra edep öğreneceğiz. Edep. Ondan sonra bu sefer işte nasıl hareket edilmeli, nelere dikkat edilmeli, İslam davasında taşın altına nasıl elimizi sokabiliriz, bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi ben diyelim ki akidemi öğrendim, fıkhımı öğrendim, edebimi öğrendim. Güvenlikle alakalı yeni bilgiler ediniyorum mesela. Şimdi yeni bir Müslüman var, 3-5 günlük bir Müslüman gelmiş misal. Adam oturuyor, polisin çalışma sistemini adamın yanında anlatıyor misal. Şimdi adam zaten 2 günlük Müslüman. İman daha henüz adamın kalbine tam anlamıyla oturmamış. Adam evden gidiyor, adam ortamdan kalkıyor. Şimdi biz ne yapacağız diyor. Yani o zaman bizim hiçbir şey yapmamıza... Ahi diyor adamlar her şeyi dinlemişler falan. Böyle var ya, bu zaten bir şirk akidesi, bu apayrı bir şey. Yani Allah'tan başka hiç kimse her şeyi dinleyemez. Bu bambaşka bir konu zaten. Ahi diyor adamlar ne yapmışsa adım adım kare kare bizi fotoğraflamışlar falan. Yeni Müslüman olan diyor ki o zaman gidip evde oturalım. Madem adamlar atacağımız bütün adımları çekiyorlar, madem adamlar söyleyeceğimiz bütün sözleri dinliyor, aman Allah muhafaza diyor. Adam gidip yerine oturuyor. Oysa Allah azze ve celle ne diyor Müslümanları anlatırken? Münafıklarla alakalı diyor ki وَاِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِنَ الْأَمْنِ اَوِ الْخَوْفِ اَذَاعُوا بِهِ. Emniyete veya korkuya dair bir haber geldiğinde onu hemen yayarlar diyor Allah azze ve celle. Bu kimin özelliği? Bu münafıkların özelliği. Şimdi emniyete dair haberi niye yaymayacağız? Misal adam burada Müslüman, adam anlatıyor Suriye'de şöyle olmuş, böyle olmuş, şurası uçmuş, burası falan. Adam tamam diyor, daha artık bundan sonra her şey bitti o zaman. Devletin gelmesi 2 gündür, ona göre davranıyor. Çünkü adam henüz oturmamış, iman, akıl, tecrübe adamda tam oturmamış. Sen emniyete dair bir takım haberleri onunla paylaştığın zaman olgunlaşmadan dalından meyveyi koparmış olursun. Veya korkuya dair biraz önce anlattığım örnekle alakalı bir haber geldiğinde diyor Allah, onu hemen insanların içerisinde yayarlar. Peki Allah bu ayetin sonunda Müslümanlara neyi tavsiye ediyor? Onlar diyor keşke kendilerine gelen haberi peygambere veya ondan istinbat edebilecek olan istinbat ehline götürselerdi. Bakın bu dinle alakalı bir konu değildir, bu siyasetle alakalı bir konudur. Yani emniyete dair veyahut da güvene dair veya korkuya dair bir haber geldiğinde diyor Allah, münafıklar onu yayarlar. Keşke diyor onu Resul'e veya Resul yok şu anda aramızda sallallahu aleyhi ve sellem, ondan istinbat edebilecek, Müslümanlara bir şeyler çıkarabilecek olan insanlara götürselerdi bu onlar için daha hayırlı olurdu diyor. Onun için kardeşler, gördüğümüz meseleler, duyduğumuz meseleler, okuduğumuz meseleler her bilinen her yerde söylenmez.
Her bilinen her yerde söylenmez. İnsanların idrak seviyelerine göre, insanların anlayışlarına göre bunları insanlara şey yapmamız lazım, aktarmamız lazım. Bu konuda da dediğim gibi eğer bizim önümüzde olan insanlar bizimle bazı meselelerin arasına perde çekiyorsa bu bizim hayrımızadır. Yani bizim için fitne olmaması, ayağımızı kaydırmaması için bu bizim hayrımızadır. Yok önümüzde olan insanlar bizimle her şeyi konuşuyorlarsa bu bize değer verdiklerini değil, bizi ateşe ittiklerini gösterir. Yani çünkü bu bizim aklımızın almayacağı ve bizi fitneye götürecek bazı şeylerin de bizimle konuşulması anlamına gelir ki bu terbiyeci olan bir davetçinin hikmeti.